Merhaba sevgili izleyiciler. Allah'ın rahmeti, bereketi ve sevgisi üzerinize olsun. Enfal suresi on ikinci bölüm yirmi sekizinci ayetin tefsiriyle devam ediyoruz. yirmi sekizinci ayetin tefsiri. İslam beş değerin korunmasına büyük önem vermiş. Bu maksatla Kur'an'da ve sünnette birçok hüküm, talimat ve tavsiyeye yer verilmiştir. Bu değerler din, hayat, mal, nesil ve akıldır. Bu değerler din, hayat, mal ve nesil ve akıldır. Mal ve nesil bir yandan korunması dinin hedefleri arasına girmiş değerlerdir. Diğer yandan da müminler için imtihan araçlarıdır. Müminler bu iki değerli varlıkla ilgili ödev ve sorumlulukları, bunlarla olan ilişkilerinin kulluklarına müsbet veya menfi etkisi bakımlarından sınanacaklar ve sonunda bu minnetlerin hesabını vereceklerdir. Bu nimetlerin hesabını vereceklerdir. Mal ve servetle ilgili ayetlerde bunların dünya hayatının zineti Kehf suresi kırk altıncı ayette olduğu bildirilmiş. Müminleri mal ve çocuklarının Allah'ı anmaktan alıkoymaması istenmiş. El-Münafıkın dokuz. Eşlerin ve çocukların bir kısmının insana düşman olabileceği gerçeği hatırlatılmış. Bunun da bir imtihan aracı olduğu tekrarlanmıştır. Tegabun on dört on beş. Müminler Allah ve sevgisi ile servet ve evlat sevgisi arasında gerekli dengeyi kurmak, bunlara yönelik istek ve menfaatler ile Allah'ın emirleri çatıştığında ona itaat etmek durumundadırlar. İnsanın servet ve evlada düşkünlüğü bazen ilahi emirlere uyma konusunda onu zor durumda düşürecek, onu zor duruma düşürecek. Her şeye rağmen Allah'a itaatte sebat edenler imtihanı kazanmış olacaklardır. yirmi dokuzuncu ayetin tefsiri. Takva Allah'ı saymak, onun rızasına aykırı davranmaktan korunmak ve sakınmaktır. Bakara suresinin ikinci ayetinde açıkça ifade edildiğine göre Kur'an-ı Kerim takva ahlakına bağlı olarak yaşamak isteyenlere yol göstermek için gönderilmiştir. Bu ayette takvanın üç mevsim, üç meyvesinden söz edilmektedir. İnsanda iyi, güzel ve doğruyu kötü, İnsanda iyi, güzel ve doğruyu kötü, çirkin ve yanlıştan ayırmasını sağlayan bir temyiz yeteneği, sezgi gücü ve vicdan ölçütü hasıl etmesi. Cümleyi tekrar ediyoruz. <clears throat> Bu ayette takvanın üç meyvesinden söz edilmektedir. İnsanda iyi, güzel ve doğruyu kötü, çirkin ve yanlıştan ayırmasını sağlayan bir temyiz yeteneği, sezgi gücü ve vicdan ölçütü hasıl etmesi, Furkan, Allah Teala'nın takva sahibi kullarının günahlarını örtmesi ve onları bağışlaması. İnsanın yaşama tarzının, aldığı gıdaların miktar, cins ve kalitesinin, psikolojik temrinlerin, alıştırmalar ve ibadetlerle yapılan eğitimin bilgi kaynaklarını etkilediği, ilham, keşif ve sezgi kapılarını açtığı konusunda tecrübeye dayalı bir genel kabul vardır. İbadet ve bilginin imanı artırması da amelle zihin ve kalp arasında bir etkileşimin bulunduğunu göstermektedir. Kur'an-ı Kerim'in başka ayetlerinde de takvanın insana problemlerden çıkış yolu sunduğu, hayat yolunda yürürken önünü aydınlatan bir nur oluşturduğu ifade buyurulmuştur. Talak iki, El-Hadid yirmi sekiz. İnsanın akıl ve vicdanının işlevini amaca uygun bir şekilde yerine getirmesini engelleyen maddi ve özellikle manevi faktörlere karşı takva ilacının tavsiye edilmiş bulunması müminler için eşi bulunmaz bir fırsat ve imkan teşkil etmektedir. Tekrar alıyoruz son cümleyi. İnsanın akıl ve vicdanının işlevini amaca uygun bir şekilde yerine getirmesini engelleyen maddi ve özellikle manevi faktörlere karşı takva ilacının tavsiye edilmiş bulunması müminler için eşi bulunmaz bir fırsat ve imkan teşkil etmektedir. Evet sevgili izleyiciler, on ikinci bölümümüzde okuduk. on üçüncü bölümde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.